Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne var ne yok bakalım, nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz arkadaşlar. Uzun zamandır, hatta yıllardır hep istediğim bir şey vardı arkadaşlar. Sizler de hemen hemen biliyorsunuz. Kendime ait bir böyle Arap atı istiyordum. Ben de biliyorsunuz iki tane rahvan var. Onları alıştırmakta bayağı zorlandık. O yüzden alıştıramadık arkadaşlar. Bir tane kendimize Arap bir at aldık arkadaşlar. Şimdi onu babamla beraber getirmeye gidiyoruz. Şöyle altına saman yayacağız. O yüzden saman balyası attık bir tane kamyona. Şimdi bizim yeni kamyon yapılıyor daha. Yani hatta bugün bitmek üzereymiş. Onu alıp gidene kadar bayağı geçecekti. O yüzden biz de bu kamyonla gidiyoruz. Şunu çakamadım ama. Takamadım şunu. Taş vardı bende de. Bakalım atımı beğenecek misiniz? Biz gideceğiz hayırlısıyla Rabbim inşallah. Atımız Bolu'da. Onu da söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle şimdi köyden çıktık. Hafiften ince ince bir yağmur yağıyor.
Nurgül hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Köyler çok güzel.
İyi.
Hadi gidelim, ne yapacağız ama nereden gideceğiz?
Ben bilmiyorum bir şey. Siz ne dersiniz?
Şimdi şey yapalım.
Şimdi Abant'a geldik biz. Atı Abant'tan alacağız. Şu an kamyonla atın yanına doğru gidiyoruz bakalım bir.
Evet arkadaşlar, atım bu. Bakalım beğendiniz mi? Güzel kızı. Gerçi beğenmeyecek gibi değil de. Şöyle bir gezelim gelelim biz. Birbirlerimize bir alışalım, tanışalım.
Gel bakalım. Kamerayı ben alacağım mı?
Yok gerek yok, tamam.
Yok, şimdi gerek yok ya, gel bakalım.
Şey yapınca kapatır, tamam. Yeter o kadar. Nalları kim çakıyor burada?
Biz çaktık.
Kendin mi çakıyorsun?
Ha, kendimiz daha yeni çaktık.
Şimdi güzel kızla biz bir gezdik geldik şöyle.
Köyde işte bir iki üç gün öyle bir şey çalım şey yapılmadı.
Ya biz...
Çimene salınca bilinmez şey, onun için diyor.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yular gibi bir şey var mı abla?
Bilmiyorum ki. Baba arabada yular var mı?
Var. Vay ben mahcup herhalde ya.
Bir baksana.
Bak sen dizgini çıkar.
Tamam.
Şu yeşili şey yapalım.
Yo, yeşil duracak ya işte.
Şu. Boncuğu da gönder.
Hı, kalsın.
Geç, geç kızım. Tut.
Haydi.
Şu ayağını falan sıkıştırma ama güzelce bindireyim.
Haydi.
Hay. Getir bakalım.
Haydi.
Nasıl ben şöyle bir çıkarayım.
Açık.
Yok dur, aslında olmayacak. Başka bir şey.
Düğünlenmiştir.
Tam şuradan bağlayıverem işte, bunun şeyi var. Zaten kısa bağlayacağız bunu.
Tamam, o zaman zincir de var, takılarız.
Zincir varsa tamam işte.
Dur zincir de ben kayışım.
Bırak bir kola. Hey!
Hadi geç. Geç aşkım hadi. Haydi.
Dokun bırak. Sen dur, çuval versene, çuval.
Haydi.
Çuval ver.
Bindi bindi.
Ya geçer o geçer. Haydi.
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 Maşallah.
Burak sen şey yap. Nurgül'e şey yap.
Aynen, telefon babamda.
Ha oradan da geçme, tamam doğru. Okey. Yeter bir yeter. Çok kısa kısma, çok kısma.
Kapat şeyi.
Dinlensin, ata binmişler ya. Ayaklarına bağışını
Ha, dinlensin ya.
Aynen.
At dinlendim bir çabuk diyor. Buna ben bir at yemi alırım. Şeyden at yemi oradan al.
Arpa.
Arkada var da at yemi var, özel at yemleri var ya. Sen CP'nin at yemleri var özel. Trino'nun da vardı.
Tamam, ondan alırız. Burak atla.
Atlıyorum.
Dur.
Baba telefonu versene. Üstünde saman olmuş. Senin. Bir saatte geliyor. Şimdi biz bir çay içtik arkadaşlar. Dinlendik. Ay telefon düşmezse inşallah cebimde. Bizim kızı bakalım. Kız ne yapıyorsun? Alayak. Güzel kızım benim. Artık benim güzel kızsın sen. Ay.
Bahşiş al.
Al al bahşiş.
Hatta bahşiş verdim bu.
Bizde adettir. Ne?
Uğur parası ha.
Çılbır parası mı?
Ha, çabuk parası bahşiş verdim.
Tamamdır.
Sen de verdiler. Yoksa yok.
Hadi.
Çılbır paranı aldığına göre tamam.
Hadi. Var mı bizden bir isteğiniz taraf?
Hadi bakayım. Allah'a emanet olun, saygılar.
Görüşürüz.
Hadi.
Yeniden gelin.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı yolculuk.
Allah'a emanet olun.
Hadi yeğenim bağım. Sağ olun, sağ olun.
Görüşürüz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayır sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Hadi.
Hayırlısı olur inşallah.
Allah'a emanet olun.
Gezmeye gelirsiniz.
Görüşürüz inşallah.
İnşallah.
İnşallah inşallah hadi.
İnşallah. Hoşça kalın.
Hayırlı yolculuk.
Oh, mis gibi. Şimdi köye geldik arkadaşlar. Güzel kızla. Şöyle güzel kızımız burada içeride. Ayaklara bak benim güzelim ya. Şimdi atımız daha tay arkadaşlar. 3 yaşında olduğu için bir de Abant'ta hani sürekli binildiği için bir tık böyle zayıf gelebilir sizlere. Ama biliyorsunuz bana da güvenebilirsiniz. Gözünüzde asla arkada kalmayacağına inanıyorum. Bizim buralarda hem o kadar çok fazla binilmediği için, şimdi Abant'ta sürekli biniliyor. Sabahtan akşama kadar biniliyor at. Binildiği için de sürekli hareket halinde olduğu için biraz zayıf düşebiliyor hayvan. Ama ben de öyle olmaz.
Köpek mi?
Aha, köpek kepeği. Dur sen geri gel. At şimdi birden zıplar mıplar üstüne gelir. Gel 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 gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel benim kızım, gel gel gel. Gel. Hello. Sen nereye geldin ya? Sen nereye geldin? Sen nereye geldin?
Nasıl?
Zayıf emme.
Ha?
Zayıf.
Ya diyorum ya hani sürekli binildiği için öyle. Burada etlenir o, beslenir. Şunun güzelliğine bakın benim güzel kızıma ya. Oh. Fıstıkım.
Bağla gayrı.
Bağlayacağım tamam. Koyun gelmiş herhalde.
Gelmiş girmiş içeri.
Tay daha kız bu kız. Küçük kız bu daha, bebek bu ya.
Kaç yaşında?
3.
Öyle mi?
Tabii bebek daha benim kızım.
Nereye bağlayacağım?
Şeye boş ama. <laughs> Gel bakalım güzel kız gel. Bir yürüyem gel, etraf bir görem. Ben şimdi yarın da İnegöl'e gideceğim. İnegöl'e gidince görüşemeyiz. Hemen unuturuz birbirlerimizi. Gel. Anasının güzel kızı. Fıstık. Nanik. Anasının tatlı kızı. Sen bende şimdi var ya nasıl etlenirsin, nasıl güzelleşirsin sen bende. Fıstık kızım benim güzel kızım. Buralarda bineceğiz sana, buralarda gezeceğiz. Buralarda gezeceğiz biz güzel kızımla. <laughs> Çok mutluyum ya. İçim var ya kıpır kıpır yeminle. Yıllardır hep hayalini kurduğum bir şey gerçekleşti bugün. Rabbim bana nasip etti. İnşallah çok güzel günlerimiz, çok güzel hatıralarımız kalır. Bu hatıraları da sizlerle elimden geldiğince çekip çekip paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah hayırlısı olur bizler için ya. Rabbim inşallah hayırlı eyler güzel kızımı. Sen bana yol, ben sana yoldaş olacağım. Tamam mı? İkimiz birbirlerimize söz vereceğiz. Güzel kızım benim. Bebek bu ya. Daha küçük kız bu ya. Nanik nanik buna bak. Ya uysal olduğu şuradan belli mesela. Arabadan indirdim. Bakın hemen alıştı yani. Hemen yanıma geldi. Eğer böyle deli bir at olsaydı asla gelmezdi. Neyse içeri girelim bakalım. Otunu, suyunu, yemini bir koyalım biz. Değil mi kızım? Üzülme kız. Ben sana çok iyi bakacağım. Söz. Gel kızım buradan bir su iç bakalım. Bismillah deyip gel. İlk suyunu iç kızım buradan gel. Ya kameralarda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten bayağı büyük bir at, uzun bir at. Çok güzel ya. Rabbim inşallah hayırlısını eyler. Çok mutluyum ya. Vallahi bu anı var ya çok şey yapıyorum ama gel. Gel kızım su iç biraz gel. Korkma gel. Hı. Sudan bir iç. Az bir şey buranın suyundan iç kızım gel. Hı. İç buradan gel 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 gel. Korkma gel. Gel korkma gel. Evet işte böyle.
Tamam mısın? Gel biraz daha iç istersen. Dur onu yeme. Heh, kokluyor gerçi, yemez de. Şimdi sana güzel bir ot verelim. Hadi gel gidelim. Gel bakalım. Şimdilik seni buraya koyacağız. Gel dur, kısa bağlı tutayım ben seni. Gel. Gel. Hadi. Ama böyle yaparsan geç giremez ki. Gel korkma gel. Hadi yanımdan yürü gel.
İnatçılığa alışmasın. Hay. Hadi. İnatçılığa alışırsa helal zor olur. Hadi.
Gel.
Hay. Hay.
Esat'tan öyle yaptım bak nasıl geliyor. Gel.
Hadi. Hay. Hay.
Gel ben buradayım gel.
Düz git, düz aşağı seni göremiyor. Düz git. Düz şöyle, hay.
Kız. Gel bakalım.
Ceylan. Ceylan mı adı?
Yok daha yok yok.
Yasemin.
Öyle isim değil. Bak bu güzel isim olacak hadi buna. Biraz düşünme süreci sadece.
Karagöz.
Yerleri kara değil ki.
Sarı kız. Alabacak.
<laughs> Yok.
Alperen. Alfonso.
Destan olabilir belki.
Ha, dersten iyi işte tabii. Ha. Dersten film diye tam dersten. Ak kız bu.
Bak kız da değil. Destan belki olabilir.
Dersten olur doğru. Boncuğu sen mi taktın?
Yok, boncuğu vardı.
Ha, güzel de.
Baksana çok uysal ya.
Ha, çok uysal garip şey buna uysal olur tabii. Çok uysal garip. Ben iki gün için diş atı aldım sana garip oldu diye de o binemediği için haşere oldu. O binilse o da uysallaşıyor.
Evet.
Bir yavrulasa senin at, kuzu gibi olur teker.
Güzel. Güzel bir isim. Otu yesin bakalım bir sabahleyin de şey veriyoruz arpa.
Su vereceğim.
Su içti çeşmede az bir şey. Şimdi bir
Uşaklar diyen böyle pırıl pırıl yapacak dedim.
Aynen. Hadi kız.
Temiz olsun. Daha pisin içinde olmaz herhalde. Önün arkasını temizle yapar. Süpürün süpürgen, kalsın bokları.
Kısa mı bağladı?
Hadi öyle gidiyor. O kadar mı kalkıyor?
Evet.
Az uzat onu.
Ne oldu kız?
Biraz uzat. Çok uzatma da.
Oradan geçiversen benim bağladığımı niye bağlamıyor?
Sen bağladığın gibi bağladın.
Yok bilemedim. Hah.
Şimdi oldu. Kes!
Rüzgar.
Destan destan.
Ona ben bir bineyim. Cık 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 cık. Ben bir bineyim. Cık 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 cık.
Bir bin bakalım. Al bakalım, su getirdim sana. Şöyle altına samanı yaydım arkadaşlar. Altı biraz inekleri koyduk. Çok az, öyle ıslak değil de çok az bir ıslaklık var. O yüzden altına saman yaydım güzelce buralara kadar. İstediği gibi yatsın yumuşacık. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Güzel kızımız bizlere inşallah hayırlı olur. Bakalım sizlerin yorumları ne olacak? Yorumlarda herkesin sen bana yol, ben sana yoldaş olacağım güzel kızım benim. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.